Yapmış. Aynı oradaki oran da yüzde onluk bir artış. Üçüncü sırada altı yüz bin. Hatırlarsanız geçen sefer de söylemiştik. Web sayfamızın üzerinde ciddi çalışmalar
Sadece turizmde değil, dünyayı da biz çok hor kullanıyoruz. Bir Amerikalı beş nokta bir kat.
Tam bize gerçek anlamdaki sertifikası. Çünkü biz artık otelde güncel yaşantımızda her şeye o kadar dikkat eder hale geldik ki.
Bütün alem kurban benim yurduma.
Özellikle şu anda bu yılın en önemli konularından bir tanesi sürdürülebilirlik. Özellikle tur-, turizmde sürdürülebilirlik. Sıfır atık, e, israfa yönelik ciddi çalışmalar yapıyoruz otellerimizde. E, yönlendirmeler yapıyoruz, bilgilendirmeler yapıyoruz. E, G E S projeleri hakkında şu anda çok ciddi bir şekilde yatırımlar var otelcilerin. Otelciler artık kendi ele-, elektriklerini kendileri üretmek, e, çabasının içinde. Bu da yaklaşık yüzde otuz beş, yüzde kırklık bir enerji tasarrufu sağla-, sağlayabiliyor otellere. Bunların üzerinde çalışılıyor. Sıfır atık dediğim gibi çok büyük yazılıyor şu anda. Bu konuda, e, bakanlar, bankalar da çok ciddi bir şekilde destek oluyorlar bu sektörlere. Yani sürdürülebilirlik konusunda yapılacak olan her türlü aktivasyonlara, e, yardımcı oluyorlar, e, ve teşvik ediyorlar bizleri. Lisans eğitimi olmuş, almış olması gerekiyor. Belirli bir yaşın
Aylık ve haftalık toplantılarımız oluyor. Burada dertlerimizi ve çözüm önerilerimizi dinliyoruz. O sebepten dolayı ev sahipliği yapmak da ayrı bir güzellik.
gerekecektir. İş ilanlarında
Öncelikle güneşten faydalanıyoruz. Su ısıtma ve elektrik enerjisi oluşturmada bunda faydalanıyoruz. İkincisi atık oranını azaltıp bunu gübre haline getirmeye çalışıyoruz.
birinci sırada bir milyon dört yüz elli bin Rus vatandaşı Antalya'ya giriş yapmış. Geçen sene